Merhaba, bugün sıcaklık ölçer devresini tanıtmak için buradayız. Kodlarımızla başlayalım. Gördüğümüz kütüphaneleri kullandık öncelikle. Fonksiyon fonksiyon parça parça anlatmaya devam edelim. Void, buradaki gördüğümüz fonksiyonumuzda giriş çıkış pin modlarımızı ayarlamak için kullandık. Burada GPIO A pinini aktif ettik. Burada gördüğümüz yerde ise seri haberleşme için aslında burada bir algoritma fonksiyonları yazdık. Burada PA2 pinini aktif ediyoruz. Ve bu pinin USART 2'nin TX yani veri gönderme çıkışına atanıyor burası da. AF7 numarası USART için geçerlidir. Burada bu pinimizde analog girişi sağlıyoruz. Burada PA0 pinini analog moduna alıyoruz. Bu pinin ADC için 0 numaralı kanala bağlıyoruz. Bu sayede de dışarıdan analog voltaj ölçümü yapılabiliyor. Sonra geldik buradaki fonksiyonumuza. Buradaki fonksiyonumuza. Bu da PWM için timer çıkışı aslında buradaki yazdığımız. PA8 pinini yine alternatif moda alıyoruz. Yani aktif hale getiriyoruz. Bu pinin timer 1'in birinci kanalına bağlayarak PWM gibi işlemlerini kullanımını açıyoruz aslında. Gelelim böyle. Şimdi buradaki fonksiyonlarımıza geldik. UART 2, UART 2 için olan fonksiyonumuzu. Bu UART 2 fonksiyonunu başlatıyor ve temel ayarlamalarını yapıyor. UART 2 birimi çalıştırmak için ise saat sinyalini aslında şurada gördüğümüz frekanslara açıyoruz. Ve bu frekanslara veri iletim hızı ayarlanıyor ve 16 Hz'e 11 11.000 yok 115.200 aynen baud için ayarlamışız burada. Şimdi buradaki fonksiyonlara gelelim. Karakter olan fonksiyonları şöyle göstereyim size de. Şu şekilde. Burada veri göndermek için aktif hale getiriyoruz aslında burada UART 2'yi veri göndermek için aktif hale getiriyoruz ve USART birimi UE için de, şimdi şöyle toparlayayım. TE için şurada göstereyim. Ha, TE için şu fonksiyon. TE için veri göndermek için aktif hale getiriyoruz. UE için de genel birimi göndermek için aktif hale getiriyoruz. Buraya gelelim. Yanlış tarafa atmışız daha demin.
Evet.
Bu fonksiyon string bir veri. Burada karakter yazdığımız karakterler string bir şekilde okunuyor. Her karakteri göndermeden önce de TXE bitiminin bir olmasını bekliyoruz burada. Sonrasında register olarak, data register olarak da veriyi yazıyoruz. Bu işlem gönderecek veri bitene kadar da devam ediyor. Çünkü kendini tekrarlayabilecek veri aslında burada.
Burada ADC1 modülünü etkinleştiriyoruz. Hemen aşağısında CR2 sıfırlanarak ADC temiz bir şekilde başlatılıyor. SQR3 ADC'nin 0 numaralı kanalını kullanacağımızı belirtiyor tam olarak burada. SMPR2 örnekleme süresidir. 480 döngü, yani cycle ayarlanmıştır. Daha kararlı bir ölçüm sağlar burada. ADC modülünü aktif hale getirir. Daha sonrasında Unit 16'da zaten analog veri okuma. Yazılımla ADC'ye dönüşümünü başlatıyoruz. ADC dönüşümünün tamamlaması bekleniyor. Daha sonrasında işte EOC diye devam ediyor. Dönüşüm süreci data register'dan okunur ve geri döndürülür.
Return komutlarıyla da zaten bunu burada görmüş oluyoruz.
Aynen. Daha sonrasında void PWM sinyali üretimi sağlıyor.
Buradaki fonksiyonu açıyoruz.
Timer 1 modülünün saatini açıyoruz. PSC eşittir işte 16 MHz, 16 eşittir 1 MHz şeklinde.
Megahertz, megahertz. İşte 16 megahertz ile 1 megahertz eşitliyoruz aslında bir nevi burada. Farklı sinyalleri şekilde şey yapıyoruz.
Aynen. Şimdi PWM başlangıçta sıfır görev çevriminde başlatılıyor. Tam oraya da gösterirsen.
Burada gördüğünüz.
Daha sonrasında bu CCR ha. Evet, oraya gidecek olursak da CCR1 PWM sinyalinin darbe genişliğini belirler. Bir altındaki ön yüklemeyi aktifleştirir. Daha sonrasında CC1 E PWM çıkışını aktif eder. Mo M0 E ise ana çıkışı aktif eder. CEN ise timer'ı başlatır. Daha sonrasında biraz daha aşağı inebiliyoruz. Tamamdır. Orası da fan hızını ayarlama. PWM oranı %100'den büyükse sınırlandırıyoruz. PWM sinyalinin darbe süresi hesaplanır. İşte Altta da zaten hemen altta tam şu an gösterdiğin yerde örneği mevcut.
Burada da.
Daha sonrasında
Burada da gecikme fonksiyonumuz var.
Aynen. İşte sistem saati 16 MHz ise 16.000 döngü 1 Ping, yani MS 1 ping'e tekabül ediyor.
Milisaniye.
Daha sonrasında timer başlatılır. Her 1 milisaniyede bir bekleme yapılır. Döngü MS ping kadar tekrar eder. İşlem sonunda da SysTick durdurulur.
Burada da int main void kısmını açıklayalım. GPIO init yani PA0, PA2, PA8 gibi pinlerin modlarını ayarlıyor. Bizler o pinlere bağladık. Sonrasında UART2 init demişiz. Burada UART protokolüyle seri port iletişimini başlatıyoruz. ADC 1 init dediğimizde de orada da analog sıcaklık sensörünün ADC için ADC etkinleştiriyoruz. Yani analog dijital converter etkinleştiriyoruz. PWM init'te ise fan kontrolü için biz burada PWM kullanmamız gerekiyordu. PWM çıkışını hazırlıyoruz. I2C1 init'te de OLED ekranla haberleşmek için I2C protokolü kullanıyoruz. Burada biz SPI kullanmadık. SST 1306 init'te ekran şey pardon, SST 1306'da da OLED ekranı burada başlatıyoruz. Sonrasında ekran temizlenip başlatma işlemini tekrardan sağlamak için buradaki gördüğünüz kodu kullanıyoruz. Sonrasında buffer'a geçiyoruz. Buffer'da char buffer 64 diyerek biz burada UART ve ekran için metinleri tutan bir dizi oluşturduk aslında. Unit 16 ADC val değerinde de ADC'den gelen 12 bitlik analog değeri tutmak için biz burada bir değişken tanımladık. Float voltage temperature dediğimizde de sensörden okunan değerin voltaja çevrilmiş halini buradan görüyoruz. Unit 8T fan percent dediğimizde de fanın çalışma yüzdesini ayarlıyoruz burada, tanımlıyoruz. Sonrasında ise buradan bir while döngümüz var gördüğünüz gibi. While döngüsünde biz burada ilk başta analog digital converter yani ADC ile PA0 üzerinden bir değeri okuyoruz. Okuduğumuz değeri, buradanki değer aslında sıcaklık ölçerden gelen bir değer. ADC değeri 0 ile 4095, 4096 işte aralığında olduğu için 3.3 volt referansa göre bir voltaja dönüştürdük. LM35 bizim sıcaklık sensörümüz. O sensörden 10 milivolt bölü santigrat çıkış verdiği için biz bunu datasheet'inden gördük. Voltaj çarpı 100'den sıcaklık formülünü uyguluyoruz burada. Gördüğünüz gibi voltaj çarpı 100'den uyguluyoruz. Sonrasında ise sıcaklık ve fan yüzdesi buffer dizisine yazdırılıyor. Ne olarak yazdırıyoruz?
Sıcaklık fan dizisi buffer dizine formatlı olarak aslında yazdırıyoruz. UART2 print diyerek de fonksiyon, yani bu fonksiyonu kullanarak da bilgisayara seri port üzerinden gönderiyoruz biz bu değeri. Sonrasında SST 1306 clear kodundan başlamak gerekirse önce burada gördüğünüz gibi clear'dan yani ekranı temizliyoruz. Sonrasında buradaki koddansa yazı x eşittir 30, y eşittir 25 koordinatına yerleştiriyoruz. Çünkü ekranın belli bir merkez değeri var. Oraya merkezliyoruz. Buffer'a sıcaklık değerini yazdırmamız gerekiyor. Örneğin 25.63 derece gibi. Onu da buradan sağladıktan sonra OLED ekrana bu yazı yazılıyor ve sonrasında update screen diyerek güncelleniyor. Şimdi delay kısmında ise 1000 milisaniyelik bir burada bekleme sağlamamız gerekiyor. Yani her ölçüm ve yazdırma işlemi arasında 1 saniyelik bir bekleme yapıyoruz aslında. Bu sayede de ekrandaki yazı her bir saniyede bir yenilenmiş oluyor. Bu şekilde bu kodları sizlere açıklayabiliriz.
Bu kadardı. Teşekkürler.
Merhaba.
Merhaba. Bu devremiz sıcaklık ölçer devresi. Sen yaklaş bakayım. Burada bir adet LM35'imiz var. Buradan CTM'e analog bilgi çıkıyor. CTM ADC olarak algılıyor ve burada şöyle daha rahat görebiliriz. OLED'de de I2C olarak haberleşiyor. Ama şöyle sıcaklığı artırdığımız zaman, sen biraz daha yaklaştır. Şöyle tuttuğumuzda havada sıcak ama şöyle
Çakmak yakalım bence.
artışını gözlemleyebilir miyiz? Çakmak çakalım aynen. Dur. Şöyle sen tut istersen buradan.
Devremiz bu şekilde çalışmakta.
Böyle. Şu an 38 derece gördü. <laughs> Havada çok sıcak olduğu için zaten. Bu kadar.